Bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Sıla-i Rahim dendiği zaman akla insanların memleketlerini gezmek geliyor. Çok doğal. Doğduğunuz, büyüdüğünüz veya babanızın, dedenizin mezarı olan yerleri gezmeniz çok güzel. Ancak Sıla-i Rahim asıl olanı akrabaların, yakın akrabaların varsa onlarla bağ kurmandır benim güzel kardeşlerim. Akrabanda yoksul varsa, hasta varsa, yaşlı varsa onları ziyaret etmen, onların dertlerini paylaşman lazım. Biz de Allah'a şükürler olsun Sıla-i Rahim için geldik. İlk günde abimi ziyaret ettim. En önemlisi baba yarısıdır abi. Abimi ziyaret ettim. Daha sonra taziye gittik. Efendim ondan sonra alim ziyaretine gittik. Her birisinin ayrı güzelliği var. Şimdi damadımın köyüne geldik. Babası kalp hastasıymış. Onu ziyaret ettik. Oradan da benim emekli bir polis arkadaşım Nakşi Duran kardeşimin şu anda misafiriyiz. Burası Kelkit'in Sarışeyh Köyü yaylası. Gerçekten görülmeye değer. Hakikaten çok güzel bir yer. Nakşi kardeşim şimdi az önce bana ısrar ediyor. İlla şu köy ayranından iç diye. Köye gelmiş, ayranı kendi yapmış. Ekmeği de kendi yapmış. Bu çok güzel, hoşuma gitti. Köye gelip fırından niye ekmek yiyesin değil mi? Kendin yapabiliyor musun? Nakşi kardeşim bak illa da iç bu ayranı bulamazsın dedi deyince aklıma iki tane ayran hikayesi geldi kardeşler. Bunlardan bir tanesi Yavuz Sultan Selim Han bir gün bir seferden geliyormuş. Yorgun argın gelmiş bir köye yaklaşmış, bir kapının önünde durmuş. Orada yaşlı bir teyze görmüş, onları size müsaade ederseniz birer tane ayran vereyim demiş. Getirmiş ayranı, hakikaten ayranın yağlar üzerinde geziyor. O kadar güzel bir ayran ki yalnız ayranın üzerinde saman çöpleri varmış. Yavuz Sultan Selim Han demiş ki teyze ayranın ne kadar güzeldi demiş. Ah şu saman çöpleri üzerinde olmasaydı. Bakın teyze ne demiş biliyor musunuz? Padişahım siz yorgundunuz, terliydiniz. Birdenbire içip de soğuk ayranı hasta olmayasınız diye o saman çöplerini o ayranın üzerine ben koydum. Yani ön yargılı olmamak lazım kardeşler. Hayata bakarken bu pencereden bakmak güzel bir şey. Başka bir ayran hikayesi daha aklımda geldi. Afganistan, Pakistan dolaylarında yaşadığı söylenilen Hatemi Esam isimli bir alim bir gün hacca gitmeye niyet etmiş. Tabi hacca giderken bugünkü gibi pasaportunu çıkar, uçağa bin git öyle değil değerli kardeşlerim, yürüme gidecek. Bir 6 ay mı gidecek, bir yıl mı gidecek? Eşine demiş ki sana ne kadar yiyecek efendim rızık için para bırakayım demiş. Eşi demiş ki ömrüm ne kadarsa o kadar bırak. Ben senin ömrünü nereden bileyim? Ömrümü bilmiyorsan o zaman rızkımı düşünme. Kim beni yaratmışsa o rızkımı verir. Ama bir anneymiş değil mi kardeşler?
Sonra Hatem-i Asam hacca gitmiş, komşuları gelmiş kadınlar demişler ki eşin sana ne yaptı yiyecek için, erzak için bir şeyler bıraktı mı? Demiş ki rızık yiyen rızık veremez. Rızkı kim verir? Ancak rızkı Allah verir demiş. Değerli kardeşler, aradan bir zaman geçmiş. Bunun idarecisi, o yörenin idarecisi, valisi işte veya padişahı neyse oradan geçiyormuş bütün erkanıyla beraber. Geçerken orada demiş ki ya şu evden bir su isteyin de içelim. Yalnız bizim işte idareci olduğumuzu, vali veya padişah neyse olduğumuzu söylemeyin demiş. Bir su istemişler. Hakikaten ya bu teyzeden çok güzel bir suyu var demiş. Şimdi git demiş. Şu bize yakışan bir şekilde bu teyzeye bir efendim hediye ver. Yakışan derken bir torbanın, küçük bir torbanın içerisine altın koymuşlar. Gitmiş demiş ki işte bizim bu şehrimizin, bu devletimizin idarecisi, padişahı bunu sana hediye etti. Kadın ellerini açmış. Ya Rabbi sen ne yücesin. Anamın karnında göbek bağıyla rızkımı gönderdin. Dünyaya geldim, anamın göksündeki çeşmelerle rızkımı gönderdin. Babamın evinde çocuktum, babamın elleriyle rızkımı gönderdin. Evlendim, kocamın elleriyle rızkımı gönderdin. Şimdi sana teslim oldum, kocam gitti. Sen bana padişahın elleriyle rızık gönderdin. Şu mantalite ne güzel kardeşler. Vallahu yerzuku men yeşâ bi gayri hisab. Allah dilerse verir, sayamazsın kardeşlerim. Allah dilerse zengin eder, dilerse fakir eder. Allah'ın açtığı kapıyı kimse kapatamaz. Allah'ın kapattığı kapıyı da kimse açamaz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.